Eymen. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
E.
Sana sorular sorayım mı biraz?
Hı.
Hadi gel bakalım. Eymen'e biraz kitaptan sorular soralım. Bakalım ne kadar biliyormuş. Hmm. Bu nedir Eymen?
E.
Kedi. Peki bu?
Eşek.
Bu?
Deve.
Deve. Peki bu?
At.
At.
Hı. Köpek.
Peki bu?
Köpek.
Köpek.
Hı.
Peki bu?
Cücük.
Koyun. Bu?
E.
Ü, ü, ü.
Ü.
Ne yapar? Horoz yapar değil mi?
Horoz
Ü, ü yapar. Evet. Bu nedir?
Civciv.
Civciv.
Tavuk.
Tavuk. Evet. Arka sayfaya geçelim bakalım. Bakalım burada ne varmış. Bunlar nedir Eymen?
Aslan.
Aslan.
Odas.
Bu nedir?
Tutup balıkçı
Kutup ayısı. Burada değil mi?
Hı.
Bu nedir?
E.
Bozayı.
Bocale.
Evet. Bu nedir?
E. Vafa.
Zürafa.
Hı.
Evet. Bu ne peki?
Evi.
Fil.
Hı.
Peki bu nedir?
Hı.
Goril.
Gri.
Evet.
Hı.
Peki.
Tutup balıkçı.
Evet. Kutup ayısı o.
An.
O nedir? Sırtlan.
Kita.
Sırtlan.
Kita.
Evet.
Hı.
Peki bu nedir Eymen?
Bla.
Kaplumbağa.
Hı.
Hmm, peki bu nedir?
Efendim.
Penguen.
Hı.
Bu nedir?
Mati.
Martı. Evet.
Balık.
Evet. Bu ne balığıdır?
Hı.
Ne balığıdır bu? Hı? Köpek balığı değil mi bu?
Köpek balık.
Evet, köpek balığı.
Aa, bu.
O da çekiç balığı.
Çekiç balık burada.
Bu kılıç balığı. Peki bu nedir?
Hmm.
Deniz atı.
Şimdi bocuk bocuk.
Deniz atı değil mi Eymen bu?
Ama.
Tamam. Bu nedir peki? Bunu bilmiş miydin sen?
Ama.
Kaplumbağa değil mi? Evet. Hadi biraz da Eymen'e meyveleri soralım bakalım. Bilecek mi? Bu nedir Eymen?
Amu.
Nedir bu?
Amu.
Elma. Yeşil elma.
Amu.
Değil mi?
Yaşam.
Peki bu nedir?
İncilek.
Çilek.
Hmm.
Peki bu?
Bosaka.
Portakal. Peki bu nedir?
Ava.
Ayva. Peki bu nedir?
Nal.
Nar. Bu nedir peki?
Karpuz.
Karpuz.
Hmm.
Peki bu nedir?
Nal.
Bu, şu nedir?
Ali.
Bilemedin mi? İncir.
İnci inci.
Evet. <laughs> Peki bu nedir?
Edas.
Kiraz.
Hmm.
Evet. Bu nedir?
Hmm.
Nedir bu?
Ege.
Şeftali. Peki bu nedir?
El.
Erik.
El.
Evet.
Bu
O incir, evet. Peki bu nedir?
İnci. Muz.
Muz. Bu nedir?
Am.
Evet, doğru söyledin. Armut.
Am.
Dur bakalım diğer sayfada ne varmış şimdi sana. Hmm, sebzeler gelmiş. Bu nedir?
Demez. Bu da diyordu.
Domates. O kırmızı, evet. Kırmızı dolmalık biber.
Hı hı.
Evet. Hadi sana sorayım biraz bana. Patatesi göster bakalım bana. Patates nerede? Evet. Peki havuç nerede? Havucu göster bakalım bana. Evet. Peki brokoli nerede? Çiçek nerede brokoli? Brokoli nerede? Aferin sana. Evet, brokoli orada. Doğru. Şimdi limon nerede limon? Limon nerede? Evet. Salata nerede salata?
Bu, bu, bucuk.
Evet. E, bu kabak, bu salata.
Hı.
Değil mi? Bu nedir?
Dambalar.
Karnabahar. Evet, bakalım.
Bu patlıcan.
Evet, bu da patlıcan.
Bir araba mi?
Evet.
Hı?
Bakalım şimdi arka sayfada ne varmış Eymen? Bakalım şansına ne gelecek. Aa, bak oyuncaklar gelmiş. Hadi bana göster, balon nerede?
Ben, ben, ben.
Balon nerede? Evet. Ayıcık nerede ayıcık? Evet. Peki kamyonet nerede kamyonet? Evet. Dozer nerede? Peki bez bebek nerede? Evet. E, futbol topu nerede? Futbol topu. O basketbol topu. Futbol topu burada. Bu nedir? Basketbol topu. Değil mi?
Hı hı.
Hadi şimdi sana bakalım. Ne soralım? Arka sayfadan ne gelecek? Evet, meslekler geldi. Bakalım. Doktor nerede Eymen? Doktor nerede? Doktoru göster bakalım. Evet, doktor. Peki aşçı nerede aşçı? Evet, bu da aşçı. Peki itfaiye arabası nerede? İtfaiyeci. Evet. Öğretmen nerede? Öğretmen. Bize bir şeyler öğretiyor, yazılar öğretiyor. Evet.
Ama
Peki o neydi o? Futbolcu.
hı.
Değil mi?
Bu da çok.
Evet. Hemşire nerede?
Hı.
Hemşire.
Hı.
Hemşire burada. Evet.
Şimdi burada.
Evet. Bu da terzi.
Evet.
Bu da pilot. Uçak kullanıyor. Değil mi? Bu da müzisyen. Bakalım başka ne varmış arkası.
Olmaz bir de.
Yok, o itfaiye. İtfaiye.
Hı.
İtfaiyeci. Bunlar itfaiyeciler. Değil mi?
Hı. O da olmaz.
Aa, bakalım burada ne varmış Eymen. Hadi bana ambulansı göster.
Arabalar mı?
Ambulans nerede?
Ben.
Evet.
Hasta alet.
Evet, hastaları götürür. Bisiklet nerede? Ablanın bisikleti gibi. Evet.
Aman.
Evet. Helikopter nerede peki? Helikopteri göster bakalım. İşte evet. Motor bisiklet nerede? Evet. İtfaiye? İtfaiye nerede? Evet. Peki. Traktör nerede? Evet. O da traktör. Kamyonet nerede? Evet. Ee, peki otobüs nerede otobüs? Evet. Balon nerede balon? Evet. Sıcak hava balonunu da buldu. Peki inşaat kamyonunu unutmuşuz. Onu nerede? İnşaat kamyonu nerede bakalım? Evet. Tamam. Şimdi bakalım arka sayfada ne varmış?
Bunu bunu.
Bakalım. Aa, ne var burada? El nerede Eymen? El? Evet. Kulak nerede kulak? Evet. Peki göz nerede göz?
Hı.
Evet, göz orada. Ayakkabılar nerede ayakkabılar? Ayakkabıları göster bakalım. Evet. Saç nerede saç? Ense. Bak, bu biliyor musun? Bu ensemiz bizim. Ensemiz, bu da saçımız. Evet. Peki buzdolabı nerede? Buzdolabını göster bana. Evet, buzdolabı. Peki koltuk nerede? Koltuğu göster bir de bakalım. Koltuk neredeymiş? Evet, o da koltuk. Peki yaz yaz mevsiminde biz denize gideriz değil mi? Deniz nerede? Evet. Peki kış olduğu zaman kar yağar, soğuk olur. O nerede? Evet. Sonbahar nerede? Sonbahar yapraklar böyle dökülür ya bahçeye.
Hı.
Bak bu da sonbahar, biliyor musun? Bu da sonbahar. Bu da ilkbahar. Çiçekler açar. Eymen, bahçe nerede? Evet, burası neydi?
Bahçe.
Bahçeydi.
Hı.
Tamam. Bakalım ne kalmış? Kalmış mı? Evet, kalmamış. Eymen böylelikle bildi ya da bilmedi.
Bu da çok balık.
Hadi. Evet, bu da Türk bayrağı. Evet, Türk bayrağı. Hadi el salla bakalım. Eymen. Kameraya el salla annesi. Aferin. Hadi görüşürüz. Bay bay.